Evet değerli izleyenler, Ali Kerimli artık ne diyor? Beni azat edin. Özgürlüğüme kavuşayım. Seçimlere gireyim. Halkımız karar versin. Ekonomik sıkıntılara çare olayım diyor. Tabii ki lider olmak isteyen her siyasi aday gibi o da eşit şartlar istiyor. Bizler de soracağız. Evet, seçim 2026 seçim olursa oyunuz kime diyoruz? Hemen yazıyorum şimdi. Ali Kerimli'ye mi? Evet, Ali Kerimli'ye mi? Aliyev'e mi? İlham Aliyev'e mi? Evet, oyunuz kime? Buradan tabii ki sesleniyorum. Tüm Azerbaycan'ın duyarsız kalmayacağına inanıyorum. Ali Kerimli özgür olsun diyorsunuz. Tamam. Oyunuzu niçin vereceksiniz? Onu da yazın. Ankette de oy kullanın. Çünkü burada bir seçim var. Ve bu seçim Azerbaycan'ın geleceği. Azerbaycan'ın bundan sonraki yönü.
Azerbaycan'dan sonraki tabii ki geleceği. Her şey böyle. Her şey bu şekilde.
Bir seçim.
Her şey bu şekilde görebileceğimiz şekilde ve anlayacağınız şekilde.
Sonraki yönü.
Anlıyor musunuz? Azerbaycan dedikleri gibi tabii ki geleceği.
Bundan sonraki bütün düşüncemiz
Azerbaycan'ın lideri olarak kimi seçiyor? Her şey böyle. Her şey bu şekilde.
bir seçim.
Her şey bu şekilde görebileceğimiz şekilde.
Sonraki yönü ve anlayacağınız şekilde.
Şu andan itibaren, evet şu andan itibaren diyeceğimiz şey Türkiye'nin desteğiyle Azerbaycan büyük zorlukları aşmak için çabalıyor.
Anlıyor musunuz? Azerbaycan
Ama şu anda Azerbaycan'da bir seçim olsa, Azerbaycanlı kardeşlerimiz oyunu kime verecek? Bunu soruyoruz sadece. Kime verecek oyunu? Azerbaycanlı kardeşlerimiz Ali Kerimli özgür olursa ve seçime gidilirse reylerini ve seçimlerini kimden yana kullanacaklar? Azerbaycan'da Karabağ'ı kurtardım diyen Aliyev'e karşı ekonomik sıkıntıyı gidereceğim diyen Ali Kerimli'ye karşı, evet, kimi seçeceksiniz? Oyunuz kime? Reyiniz kime? Kimi seçeceksiniz değerli izleyenlerim?
Tüm Azerbaycan'ın merak ettiği soruyu soruyoruz. Kimi destekleyeceksiniz? İlham Aliyev'i mi? Yoksa Ali Kerimli'yi mi? Evet, şu anda Aliyev önde. Evet, Aliyev önde. Aliyev oyların şu anda tamamını aldı ve önde götürüyor. Tekrar söylüyorum. İlham Aliyev seçimi önde götürüyor. Değerli izleyenlerim, yarın seçim olsa kime oy vereceksiniz diye sordum. Anket hemen sohbetler kısmında oy verebilirsiniz. Oyunuz kime? Hemen ankette oy kullanalım. Ekonomik sıkıntılardan bunaldınız mı? Karabağ'ın zaferi sizi çok memnun etti mi? Kim için kime oy vereceksiniz? Oyu kullanın, yorumlara da yorumlarınızı yazın. Ali Kerimli haykırdı. Haydi seçime gidelim dedi diyelim. Siz oyunuzu kime vereceksiniz? Böyle bir şey söyledi diyelim. Neye ve kime vereceksiniz oyunuzu? Evet, Ali Kerimli ve İlham Aliyev'in yarışında İlham Aliyev yarışı önde götürüyor. Evet değerli izleyenler, İlham Aliyev oyları önde götürüyor. Şu anda lider pozisyonunda. Evet, seçim olursa dedik kime oy vereceksiniz dedik. İlham Aliyev şu anda anketimizi, seçim anketini önde götürüyor. Başkanlık yarışını önde götürüyor. Haydi oy kullanalım. Sohbetler kısmında anket geldi. Haydi oyları kullanalım lütfen. Oylarınızı bekliyorum, düşüncelerinizi bekliyorum, fikirlerinizi bekliyorum. Ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz nedir? Fikirleriniz nedir? Bunları sizden duymak istiyorum. Evet, oylarımızı kullanalım. Fikirlerimizi söyleyelim. Azerbaycan'ın geleceği için oy kullanın değerli izleyenlerim. Haydi oyları kullanalım. Kime oy vereceksiniz? Anketi şu anda gördüğünüz gibi devam ediyor. Ve kime oy vereceksiniz merak ediyorum. Azerbaycan geleceği için oyları kullanacaksınız. Haydi oyları kullanın değerli kardeşlerim.
Evet. Neler olacak? Neler olacak? Neler olacak? Haydi. Haydi diyoruz.
Gençsin, çalış al.
Evet, şu anda oylar kullanılması bekleniyor. Oyları kullanalım. Oyları kullanalım. Haydi. Azerbaycan'da yarın seçim olsa Azerbaycan oyunu kime verecek? Düşünceleriniz nerede? Haydi kardeşlerim. Oylarınızı mühim görüyorum. Evet, Ali Kerimli şu anda eşitledi değerli izleyenler. Evet. İlham Aliyev'i yakaladı. Oylar yarı yarıya. Oylar yarı yarıya derken Ali Kerimli öne geçti. Evet, Ali Kerimli öne geçti. Oylarınızı kullanın değerli kardeşlerim. Oylarınızı kullanın. Çünkü şu anda Azerbaycan'ın geleceğini oyluyorsunuz. Lütfen bu kanala abone olun ve arkadaşlarınıza bu yayını atın. Çünkü burada düşüncenizi sizi tabii ki sizlere anlatıyoruz. Haydi kardeşlerim. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı lütfen paylaşın bizimle. Evet, değerli yorumlarınızı merak ediyorum. Evet, yorumlarınızı merak ediyorum şu anda. Değerli fikirlerinizi merak ediyorum. Haydi. Ne düşünüyorsunuz? Neler düşünüyorsunuz? Bunların hepsini duymak ve sizleri dinlemek istiyorum. Evet. ABD Venezuela'ya saldırdı. Maduro kaçırıldı. Evet, nasıl bir ülke ki birkaç saat içerisinde lideri kaçırılıyor. Yani ne kadar ülke içerisinde ihanetçinin olduğunu görüyorsunuz. Ve Amerika Birleşik Devletleri birkaç saat içerisinde ülkenin lideri değiştiriyor. Yani Venezuela gerçekten butik bir devlet çıkmış. Bu anlaşıldı, bu bilindi artık. Gerçekten öyle. Durumlar böyle gerçekten. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Her şey önemli. Kuvvetle muhtemel dikkat edeceğimiz hususlar var. Ve sizlerle de tabii ki bunu bekliyoruz. Bunu da dinleyeceğiz. Özellikle belirteceğiz. Evet değerli izleyenler. Şu anda Ali Kerimli ve Aliyev arasındaki yarış kıran kırana devam ediyor desek yeridir diyeceğiz ama Ali Kerimli %67 ile öne geçti. Ali Kerimli %67 ile öne geçti. Bakalım ne olacak. Hepinize yürekten teşekkürler. Lütfen oy kullanmayı ve yorumlara kimi desteklediğinizi yazmayı unutmayın. Düşünceniz benim için kıymetli. Görüşmek üzere.